Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size etli nohut yemeği yapacağım. Bunun için malzemelerim şu şekilde: bir kase ayıklanmış, güzelce yıkanmış nohut, bir miktar kuzu eti, kemikli ettir bu arkadaşlar. Siz dana eti de kullanabilirsiniz. Kemikli et kullanıyorum bugün. Şimdi bunları önce bir miktar suyun içerisine koyuyorum. Nohutlarımı tenceremin içerisine koydum. Ocağın altını yaktım. Yine bir miktar suyun içerisine kemikli etimi koyuyorum. Onun içinde yine ocağımı yaktım. Onu da diğer gözüne koyuyorum. Bunların ağzını kapatacağım ve güzelce haşlanacak. Daha sonra yemek yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi nohut yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Nohutun altını kapattım. Nohut yumuşadı. Güzelce haşlandı. Şimdi e, etim kaynasın. O devam edebilir kaynamaya. Ben bu arada soğanımı doğruyorum. Normal yemeklik doğruyorum soğanı. Soğanımı doğradım. Şimdi yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Normalde bir çay bardağı kullanırım ama etimde bir miktar yağlı olacağı için, etin suyunda bir miktar yağ olacağı için yarım çay bardağı zeytinyağı yeterli olur. Şimdi ocağın üzerine koyacağım ve soğanların pembeleşmesini bekleyeceğim. Bu arada biraz daha yüksek ateşte kavrulsun. Bu arada arkadaşlar nohutun suyunu süzelim. Gördüğünüz gibi bu su hiçbir işimize yaramıyor. Bunu dökeceğiz.
Nohutun haşlama suyunu mutlaka dökün. Fasulyenin, nohutun suyunu mutlaka dökün haşladıktan sonra. Çünkü hazmı kolaylaştırmaz. Ee, lezzeti de güzel olmaz arkadaşlar. Soğanlarım kavrulana kadar bekleyeceğim. Kavruldu. Şimdi salçamı ilave ediyorum. Kırmızı pul biber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Yarım tatlı kaşığı kekik. Kavurmaya devam ediyorum. Şimdi içerisine nohutlarımı ilave ediyorum. Nohutları da kavuruyorum. Nohutlarımı da güzelce kavuruyorum. Diğer tenceremde et kaynıyordu. Kemikli etim kaynıyordu. Onun altını kapatmıştım. Bir kaşık yardımıyla kemikli etlerimi yemeğin içerisine koyuyorum.
Kemik suyunu, haşladığım kemik suyunu çorbanın yemeğin içerisine koyuyorum. Kemikleri haşladığım zaman e, tuz koymayın içerisine, çünkü etleri sertleştirir, pişmesini zorlaştırır. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz tamamen tercihe göre arkadaşlar. Kendinize göre ayarlayın, az ya da çok. Gördüğünüz gibi yemeğimin hazırlanması bu şekilde oluyor. Şimdi zaten kaynamakta olan suyu ilave ettiğim için hemen kaynamaya başladı. Tenceremin altını oldukça kısıyorum ve bu şekilde yavaş yavaş demlene demlene pişmesini bekliyorum. Piştikten sonra sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, nohut yemeğim oldu. Altını kapattım. Şimdi sizin için gösteriyorum. Arkadaşlar, nohut yemeğini kemikli etten yaptığım için yaklaşık bir saat oldukça kısık ateşte pişirdim. Çünkü kemik biraz zor piştiği için. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için servis tabağıma koyacağım. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Pişirdikten sonra on dakika dinlendirdim. Diğer videolarımda da anlattığım gibi yemeğinizi hemen pişirir pişirmez ocağın üzerinden alır almaz servis yapmayın. Mümkün olduğu kadar eğer zamanınız varsa bir on dakika on beş dakika yemeğinizi dinlendirin. Daha güzel olur, daha lezzetli olur ve yemeğinizi çok yüksek ateşle, çok yüksek ateşte pişirmeyin. Ne kadar yavaş ve uzun süreli pişirirseniz o kadar yemeğiniz güzel olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeği muhteşem oldu. Bu çok güzel bir davet sofrasına yakışan güzel bir yemektir. Hepinizin bu şekilde yapmasını tavsiye ederim. Ben hep bu şekilde yemeklerimi yaparım. Yaptıktan sonra biraz dinlendirir. Daha sonra servise koyarım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bildirim ziline basmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.